Dünya düzeninin çok hızlı bir şekilde değişmesi, insan hakları, demokrasi ve yönetim anlayışlarında da yeniliklerin doğmasına yol açmıştır. Merkezi idarelerin yetkileri elinde toplamasının, yeni demokrasi anlayışına uymamasından dolayı mahalli idarelerin görev, yetki ve sorumluluklarını yeniden belirleme gereği doğmuştur. Bu yeni yapılanmanın temel amacı katılımcı, saydam, hesap verebilir, insan odaklı bir yönetim anlayışını yerleştirerek kamu hizmetlerinin etkin, süratli ve kaliteli sunumunu sağlamaktır. Bu anlayışın sonucu olarak beş bin üç yüz iki sayılı kanunla dört Mart iki bin beş tarih ve yirmi beş bin yedi yüz yirmi beş sayılı resmi gazete ile İl özel idareleri kurulmuştur. Çağdaş ve güvenilir bir yerinden yönetim anlayışıyla kaliteyi esas alan Malatya İl Özel İdaresi, kır ile kent arasındaki farklılıkları en aza indirgemek için dinamik, insan odaklı, öngörülü, ihtiyaçlara duyarlı bir şekilde çalışarak son yıllarda atağa geçmiş ve Malatya'da birçok projeye imza atmıştır. İnsanların en hayırlısı, insanlara en çok faydası dokunandır hadisi şerifinin ışığında Malatya için hayata geçirdiğimiz projelerden bazıları şunlardır. Attığımız naralar yol açsın karanlığa. Kışın en güzel yanı olan kar, bazen köylerimize şehir merkezinden çok farklı bir şekilde uğrar. Soğuğu daha soğuk, engelleri çok daha fazla olur ve birçok cefayı da beraberinde getirir. Özellikle bu yıl yaşanan yoğun kış şartlarından dolayı oluşan olumsuzlukları yoğun ve gönülden bir çalışmayla kısa sürede aşarak köylülerimizin ihtiyaçlarını kışında almalarını sağladık. iki bin on bir yılında kardan dolayı kapanan on sekiz bin altı yüz doksan yedi kilometrelik köy yolunu modern makinelerle en kısa sürede açarak vatandaşlarımızın hizmetinde olduğumuzu gösterdik. Çalışmalarımız sürerken karayoluyla ulaşmamızı bekleyen köylülerimize hava yoluyla ulaşarak gıda yardımı yaptık.
Karanlıklara yol açmak için başladığımız çalışmalarda sadece iki bin on bir yılında doksan dokuz nokta üç kilometre birinci kat asfalt kaplama, yüz bir nokta dokuz kilometre ikinci kat asfalt kaplama, iki yüz yirmi dört nokta iki kilometre stabilize kaplama, iki yüz dört nokta dokuz kilometre onarım ve genişletme, yüz on üç nokta iki kilometre tesviye ve yeni yol açma ve üç yüz kırk sekiz nokta yedi kilometre asfalt yama çalışması yaparak umutları yeşerttik. Günün imkanları dahilinde yapılan ama günümüzde ihtiyaçları karşılayamayan derme çatma tahta köprüler insan hayatını tehlikeye atıyordu. O köprüler üzerinden geçmek zorunda olan vatandaşlarımızı büyük sıkıntılara sokuyor ve hayatlarını tehdit ediyordu. Öğrencilerimiz her gün okula giderken bin bir türlü cefa çekiyor, yaşlılarımız bahçelerine giderken ölümün eşiğine geliyorlardı. Yerinde yaptığımız incelemeler ve çalışmalar sonucunda İl Genel Meclisi ve kaymakamlıklarla işbirliği yaparak birçok köprüyü onardık ve birçok köprüyü de yeniden inşa ettik. Suyun insan hayatındaki önemini biliyoruz ve iki bin on bir yılında zor koşullarda su taşıyan köylülerimizi bu büyük sıkıntıdan kurtarmak için birçok çalışma yaptık ve içme suyu projeleri, sondaj projeleri, kaptaj çalışmaları, yıpranmış ve bozulmuş su depolarının depo içi fayans, klorlama ve onarım işlemlerini ve daha birçok projeyi hayata geçirdik ve en önemlisi yenilenebilir güneş enerjisiyle çalışan tesislerimizin sayısını üç katına çıkardık. iki bin on bir yılında yatırımcı müdürlüklerin keşif, denetim ve kontrolörlük hizmetleri İl Özel İdaresi teknik elemanlarınca yürütülerek projeler tek tek Malatyalıların kullanımına açıldı. Eğitimin insan hayatının en önemli dönemi olduğunu bilerek öğrencilerimizin rahat ve kaliteli bir eğitim öğretim dönemi geçirmesi için okul inşa ettik, bakıma ihtiyacı olan okulların onarımını gerçekleştirdik ve öğrenci yurtları yaptık. Halk içinde muteber bir nesne yok, devlet gibi. Olmaya devlet, cihanda bir nefes sıhhat gibi. Sağlıklı nesiller yetiştirmek ve insanlarımızın sağlığını korumak için sağlık ocakları inşa ettik. Malatya İl Özel İdaresi, ev hanımlarının da hem aile bütçelerine hem de ülke ekonomisine katkısını artırmak için mikrofinans ile bayanlarımızın yanında yer alıyor. Mikrofinans projesiyle hanımlarınıza meslek kazandırıyoruz. Mikrofinans Genel Müdürlüğü tarafından yeni uygulamaya geçirilen bir projeyle de bu sistemde yer alan bütün bayanlarımıza hayat sigortası yapıyoruz. Bu projeler ile kadınlarımız ve genç kızlarımızın istihdamına katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Her zaman sporun ve sporcunun yanında yer aldık, Orduzu Spor Kompleksi ve Tecde Gençlik Merkezi'ni inşa ettik. Bununla da yetinmedik, amatör spor kulüplerine malzeme yardımı yaptık. Ulaşamadığınız yer sizin değildir felsefesiyle hareket ederek sadece bize gelen ihbar ve taleplerle kalmayıp, sahada yaptığımız çalışmalar sonucunda kırk beş sulama tesisi projesi, otuz yeni yol etüt projesi, dört yüz otuz yedi terfili sistemlerde tesis kullanma izin belgesi, on bir enerji nakil hattı projesi, yetmiş iki içme suyu projesi, yüz on üç adet kanalizasyon projesi, yirmi hidrojeolojik etüt raporu, otuz adet köprü projesi ve köy yollarını sayısallaştırma çalışmaları yaptık. İl Özel İdaresi olarak Malatya'nın tarihi ve kültürel dokusuna da el attık. Malatya Kültür Sokağı projesiyle geçmişten aldığımız mirası geleceğe bırakmak için bir kültür hizmeti olarak çalışmalarımızı sürdürdük. Sayın Valimizin önderliğinde başlatılan kültür ve tarihin canlandırılması projelerini de birbiri ardına hayata geçirmeye Darende, Beş Konaklar ve İstanbulluoğlu Konağı restorasyon çalışmalarını bitirdik ve daha birçok tarihi yapıda restorasyon çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gelecek nesillere yeşil bir şehir bırakmak için Beydağı'nı ağaçlandırma projesine de destek veriyoruz. İl Genel Meclisi iki bin on bir yılında yaptığı toplantılarda aldığı kararlar ile İl Özel İdaresi'ne çalışma alanları açıp alınan kararların hizmete dönüşmesi sağlanmıştır. Tüm bu projelerin yanı sıra süreklilik arz eden işlerimizi de aksatmadan yerine getirdik. Malatya'ya, Malatyalılara ve gelecek nesillere daha iyi imkan sunabilmek için Sayın Valimiz Doçent Doktor Ulvi Saran önderliğinde Genel Sekreterimiz Sayın İrfan Kaya ve il meclisimizin uyumlu çalışmaları ile halkımızla bağımızı koparmadan gerçekleştirdiğimiz bu projelerde bizlere yardımcı olan herkese teşekkür ederiz. Malatya İl Özel İdaresi. Daha iyi bir gelecek için çalışıyoruz.